Mini Club oyuncular arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere kısa bir vlog çekeceğim ama on dakikadan uzun yapmaya çalışacağım. Ne biliyorum artık e, biz eski kanalımıza arkadaşlarla devam ediyoruz. Ne mi kanalı? Bisikletçiler kanalı. Artık bugün video çekeceğiz. Ama sakın korkmayın, kanalımı bırakmıyorum. İki kanaldan da artık videolar atacağım. O kanalı da takip etmeyi unutmayın. Biz bisikletçiler yazıp İlk ön, e, ilk önce çıkan üç tane bisiklet resmine tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Nasıl mı? E, bu, şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Ay, ben bisikletimin yanına ineceğim. Ve bisikletimden e, neden aynaya baktım? Aynada kendimi gördüm de o yüzden baktım yani. İnanmazsanız aynada burada yani. E, dediğim gibi tabletten çekiyorum çünkü telefonumun e, sıkıntıları olduğu için video çekmekte. Şimdi aşağı ineceğim ben. Ee, bir bisikletimin hem bisikletimi tanıtacağım hem de bisikletimin o koltuğunu alacağım. Şuraya peti koyup da e, şey yapacağım, beni kurtaracağım çünkü dün yağmur yağdığı için ıslandı arkadaşlar biraz. Hemen gidelim. İnelim aşağıya. İniyoruz. Motorumun giyimi giymiyorum ama keşke üstüme bir şey alsaydım. Çünkü çok soğuk. Merdivenlere çıkınca bile üşüdüm. Evet arkadaşlar, donuyorum şu anda. Öyle bir soğuk var ki. Ee, bisikletim bu arkadaşlar benim. Arkadaşlar bisikletim böyle. Şöyle gördüğünüz gibi bisikletim. Yani şu gördüğünüz bisikletimi. Şimdi bunun kap şu kabını çıkarıyorum. Yapışmış lan bu. Hem de ne biçim yapışmış. Evet. Evet arkadaşlar, çıkardım, gidelim hemen. Hoppa, şöyle çıkıyorum. Fena sıkışmış ya. Kapatalım. Uçalım. Ve yukarı doğru çıkalım. Biraz otururum arkadaşlar şöyle. Ne yapalım, oturum da bir bilgisayarda falan. iki üç dakika geçiririm. Uf, yoruldum. Şimdi peteğin üstüne koyuyorum. Kuruması için bekleyeceğim. Evet. Burada ne mi yapıyordum? Hem şurada e, cips yiyordum. Hem de bisikletleri düzenledim. Kanalı yani. Karnımı göstereyim arkadaşlar size. Öyle.
Koyayım tabletimi. Evet. Karnem böyle arkadaşlar. Kaçıncı sınıfa mı gidiyorum? Ben beşinci sınıfa gidiyorum. Ee, hoca böyle bir süs yapmış. Takdir aldım. Şöyle göstereyim takdir belgesi. Hemen çıkartalım. Şöyle çıkartıyorum. Takdir belgem şöyle. Yakınlaştırayım mı bilmiyorum ama yakınlaştırayım da e, T C kimliğimi şey yaparım. Oradan kapatırım. Şöyle arkadaşlar. Takdir belgem görebilirsiniz. E, bu da karnem. Karnemi göstereyim. Şöyle karnem. Şu anda notlarımı okuyayım hemen. Şöyle koyayım. Bir dur kardeş. Evet, şu anda okuyalım. Türkçe e, haftalık ders saati diyor. Türkçe altı saat haftada altı saat işliyormuşuz. Puanım seksen altı ortalamam yani Türkçeden seksen altı. Şuradan şöyle göstereyim. Ee, matematik beş saat işliyormuşuz, seksen üç. Bilişimden iki saat doksan sekiz. Fen bilimlerinden dört saat seksen altı. Ee, sosyalden üç saat yetmiş altı. Yabancıda, yabancı dilden üç saat doksan altı almışım. Din kültürü ve ahlak bilgisinden e, iki saat işliyormuşuz, doksan yedi almışım. Görsel sanatlardan bir saat işliyormuşuz, seksen altı almışım. Beden eğitimi ve spor e, iki saat işliyormuşuz, yüz al-, yüz almışım. Müzikten bir saat işliyorduk, yüz aldım. Seçmeli yabancı dilden iki saat işliyorduk, doksan altı. Seçmeli Hazreti Muhammed'in hayatı iki saat işliyorduk, doksan aldım. Seçmeli okuma beceriden de iki saat işliyorduk, yüz aldım arkadaşlar. Şuradan da ortalamam seksen dokuz no-, seksen dokuz virgül üç bin üç yüz elli iki. Şuradan zaten hepsi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, karneleri de aldık. Dün aldım. Bugün cumartesi. Elli bu videoyu ya bugün koyarım ya yarın koyarım. Ne zaman koyacağım belli olmaz. Eğer bu videoya arkadaşlar, bu videoya elli like gelirse telefon numaramı vereceğim. Dediğim gibi bu videoya elli like gelirse telefon numaramı vereceğim. Sizler arkadaşlar artık bana ne şakalar yaparsınız bilmiyorum ama bu videoya dediğim gibi elli like gelirse telefon numaramı sizlere özelden vereceğim. Ve attığım diğer videoyu da tekrar bu videoya elli like gelirse telefondan bir arkadaşıma telefon şakası yapacağım. Hatta şimdi yapayım mı bilmiyorum ama hadi yapalım.
Kime mi yapacağım? Ee, arkadaşım İbrahim'e yapacağım. Kanka kanal çalınmış diye. Durun arkadaşlar, hoparlörü açıyorum. Alo kanka.
Ne?
Bizim kanaldaki tüm videoları sen mi sildin?
Hayır.
Kanka bütün videolar silinmiş, bir de şey diyor, e, birisi tarafından e, kanalınıza telif hakkı gelmiştir diyor.
Ne?
Kanalınıza e, yirmi bin T L'lik telif hakkı gelmiştir diyor.
Bak yalan söyleme.
Oğlum yalan söylemiyorum lan.
Bak ciddi misin sen?
Oğlum ciddiyim lan.
Bu şarkı bozuk diye olmaz ki bu kadar.
Oğlum bilmiyorum lan, yirmi bin T L'lik telif hakkı gelmiş.
Sen video mu çekiyorsun?
Kanka nereden anladın lan?
Bilirim ben.
Aa, istersen bir merhaba de.
Merhaba.
Ee, bir telefon şakası yapayım dedim sana.
İyi yaptık.
Tamam o zaman ben seni çağırırım kanka.
Ben <laughs>
<laughs> Görüşürüz kanka.
Hadi görüşürüz.
Durun arkadaşlar, bir daha arayayım. Bir şey diyeceğim. İzlersin artık beni diyeceğim.
Alo.
Kanka izlersin artık kendini benim kanaldan.
Tamam iyisin.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, İbrahim'e telefon şakası yaptım. Şimdi e, kuzenime Mert'e yapacağım. Onun da kanalı var. Onu yapıyorum, arıyorum.
Alo.
Alo Mert.
Ne?
Bak ben senin kanalına baktım şimdi.
Evet.
Ee, bütün videolarına telif hakkı gelmiş.
He.
Ve kanalında toplam on beş bin T L telif hakkı yazmışlar. YouTube tarafından.
Bunu silemeyeceğim ben videodan bütün.
He?
Bütün videodan silen mi?
Yok silme silme. Ben sana sadece söyleyeceğim. on beş bin T L telif hakkı gelmiş.
E ne yapacağım? Öleceğim ben bunu.
Evet.
Yemin et.
Vallahi.
Ya bırak ya.
Oğlum ne yapayım ben?
Kapatıyorum ben kanalımı.
Tamam dur dur bekle dur kapatma bekle. Merhaba de lan, video çekiyordum.
Lan bırak ya.
<laughs> Seni bir şakalayayım dedim, merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Artık izlersin kendini. İbrahim de trolledim.
Hadi görüşürüz.
Oğlum öyle bir korktum ki la.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bunu da trolledim. Başka trolleyeceğim. Kimi arıyorum? Ee, dur. Emre'yi bir deneyeyim isterseniz. Ee, kanka senin kanalın vardı değil mi diye. Durun arkadaşlar, şimdi Emre'yi arıyorum. Dediğim gibi elli like gelirse bunun devamını getireceğim arkadaşlar. Ve elli like gelirse telefon numaramı sizlere vereceğim. Kanka.
Efendim?
Kanka.
Ha.
Senin kanalın var mıydı?
Vardı, ne oldu?
Hala açık mı?
Bilmiyorum ki. Ne oldu?
Hayır, sen sordum, açık mı hala?
Açık herhalde.
Kanka senin kanalına on beş bin T L'lik telif hakkı gelmiş lan.
Ne?
Evet, kanalına on beş bin T L'lik telif hakkı gelmiş.
Nereden biliyorsun?
Oğlum baktım.
Hangi kanala bak?
Senin kanalına.
Adı ne?
Kanka bir dakika, İbrahim veriyor. Arıyor, bekle kanka be. Arıyorum ben seni tekrar, bekle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, İbrahim arıyor. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bu sefer e, Emre kanmadı. Emre'yi arayacağım da birazdan. İlk bir İbrahim'in gerçekten inandırıcı bir şekilde yapmak istiyorum. Durun. Şu anda mail geldi kanka benim kanal. Benim şey. Kanka!
Efendim?
Bana mail geldi lan.
Ne maili?
Şu anda senin kanal vardı İbrahim Akpınar'a.
Ha.
Ben sana aboneydim yani.
Evet.
Oğlum o kanalda var ya şey olmuş. Senin bütün videolarına birisi telif atmış. Intro yüzünden.
Intro yüzünden ben.
Evet.
Oha. O. Ee?
Oğlum sana beş, beş milyar T L intro yüzünden tekrar şey yaptıracaklarmış. Para cezası alacaklarmış.
O, o benim iki yıllık şeyim harçlığı.
Oğlum ben ne bileyim valla. Ben sana aboneyim ya, öyle bana mesaj geldi.
Allah Allah. Dur hemen ben. Bir dakika. Şey. Kanka ciddi misin?
Oğlum ciddiyim lan.
Ciddi, videoda desin ama.
Oğlum ne videosu lan?
beş milyar diyor.
Evet kanka.
Ben kanalı kapatsam bir şey olur mu ki?
Oğlum daha çok para gelir. Bu sefer evine gelirler.
Vallahi adresimi yanlış yedim.
Oğlum adresini yanlış ver ama telefon numaranı girdin ya.
Evet.
Ee telefon numarandan bulurlar ki seni.
Telefondan keserlerse ne bakacağım?
He?
Telefondan keserlerse ne bakacağım bak.
İşte bilmiyor.
Kanka.
Efendim.
E ben şimdi yarrağı yedim mi?
Aynen öyle kanka.
Hadi.
Açıklıyorum şimdi. Kanka.
Efendim.
Bu şakaydı lan.
Sen ciddi mi?
Oğlum ciddiyim tabi lan. Salak mısın sen?
Oğlum o çektin sen bana çektin.
Oğlum ikisinde de kandın lan. Vallahi ikisinde de kandın ha.
Videoda mı?
Evet videodayım.
Videodan selamünaleyküm.
<laughs> Evet arkadaşlar, İbrahim de ikinci kere trolledik. Ee, bu şey diye sanmayın arkadaşlar. İbrahim aradı diye sanmayın. İbrahim kanal için aradı. Neyse arkadaşlar, şimdi Emre'ye devam edelim trollemeye. Kanka ka hadi görüşürüz.
İyi akşamlar. İyi günler.
Evet arkadaşlar, Emre'yi trollemeye devam ediyoruz.
Alo.
Kanka. Kanka.
Efendim.
Senin kanalda videon vardı değil mi? Var hala değil mi?
Evet, sen hangi kanala girdin? L F S.
Evet, seni o L F S'ye girdim, sana on milyar para cezası gelmiş o video yüzünden.
Hii.
Ne yapacaksın?
Ay. Sen
Ha?
bilmiyorum.
Kanka şakaydı, tamam şakaydı şaka hadi.
Ya ebeniz.
Kanka merhaba de, videodayım şu anda.
Merhaba.
Kanka benim kanaldan izlersin artık kendini on üçüncü dakikada. Daha doğrusu on iki on iki kırkıncı dakikada kendini izlersin.
Ne? Tamam.
Hadi görüşürüz.
Neredesin? Senin kanalın adı ne?
Ya ben sana atarım. Videonun linkini atarım ben sana.
Tamam, benim kanala ne gelmiş dedi. on beş bin bir şey dedi.
on, on milyar geldi dedim de.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Seviyorum. Bay bay.